Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Zeynep.
Sana sap.
Evet. Şimdi gittik markete. Ne aldık?
Evet. Toybox.
Evet ve evet.
Osmo.
İkisini aldık.
Evet.
Şimdi bunların neyini yapacağız? Neyini yapıyorduk?
Hesap makinesi bulmak. Ses adını.
Hmm, toy box mu?
Ay ses.
Ha, ses cihazı.
Ya, cihazı hesap makinesi çıksın.
Evet.
Bıktım. Ee, eniş Cem, Cem eniştem otuz paket aldı.
Evet, çıkmıyor değil mi? Çıkmadı.
İçini açtım.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Şimdi aslında bunları mıknatısla, evet.
Bıksız. Evet.
Ama şimdi biz mıknatısla yapmadık. Dümdüz açtık. Bence bunlar da yok bu arada. Ama içindeki şeyleri ben merak ediyorum.
Da.
Sence onu mu ilk açalım yoksa Ozmo'yu mu?
Toybox.
Tamam.
Bak. <laughs>
Toy box'lar. O zaman hadi aç bakalım.
Okuyor. Üç, üç, altı oyuncak.
Evet. Aha. Tamam. Heyecan.
Aç.
Doruklarda açılamadı.
Göster, aç.
Al. Bunu da.
Yeşil, sarı, pembe.
Ay. Pembe. Yeşil, sarı ve pembe var.
Evet.
Bir şeyler devrildi. Bu yuvarlandı. Kafasını ezdi.
<laughs>
Hangisine? Ah, sakız kokuyor.
Denek. Evet.
Siz de koklayın.
Oh, kurban olayım.
<laughs> Siz de koklayın.
Evet, Erkan.
Ekranı koklasınlar. <laughs> Koklayın ekranı.
Oh. Evet, hangi renk seviyorsun?
Çok güzel kokuyor. Hangi renk?
Üç. Üç oyuncak var.
Hı hı.
Kaç tane alıyorsun?
Hmm. Pembe açalım mı ilk?
Sen, ben, sarı.
Sen? Bunu kim açacak? Siz, bunu da siz açın.
Evet.
Şimdi o zaman aynı anda mı açalım, teker teker mi? Teker teker açalım. Sen bir aç, tek tek açalım.
Ben.
Heyecan olsun.
Allah'ım bana sabır, ses, cihazı çıksın, hesap çıksın. Bak. Allah'ım bana sabır, sesi. Sekiz.
Sakızı düştü.
Sana.
Tamam, sakızını açayım mı?
Ye.
Şimdi yemeyeyim. Kağıdına bakalım.
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Bilmiyorum.
Ses gelmiyor.
Gelmiyor mu? Gelmiyor ses. Ne?
Hesap makinesi kesin.
Bence hesap makinesi çıkmıyor. Aa, hesap makinesi çıkmadı.
<laughs>
Ne diyor belirsiz bir şey çıktı.
Anahtar.
Ama aa! Bir şey söyleyeyim mi? Bunun aynısından bana da çıktı iş yerimde. İş yerimde bekletiyorum. Aynısından bana da çıktı bunun.
Bak e, buldum. E, içine koyalım. E, markete götürelim. Kaçalım. Koyuyor.
Hayır, öyle yapamayız. Saçmalama. Öyle bir şey olmaz.
Herkes yapıyor.
Ne diyor? Okuyorum. Diyor ki. Okuyorum dedim. Bakıyorum. Şöyle küçük bir kağıt koymuşlar içine. Onu çeviriyorsun. Çevir. Tam çevir. Çevrildi mi? E çıktı. İşte açıldı. Tamam, şimdi bunu diyelim ki şey yap. Bastır şuradan. Kitle onu. Bak.
Başkaya geçelim.
Kilitliyor. Güzel değil bence çok.
Koyduk. Evet.
Ben çok beğenmedim bunu.
Beğenmedim. Kaç puanı veriyorsun?
Ben e, on üzerinden iki veriyorum bu arada buna ya.
Ben iki.
Güzel değil çünkü.
Evet.
Daha güzel olabilirdi. Ama bak şu güzel bence. Şu tatlı. Baksana çok tatlı gözüküyor. <laughs> Şöyle dur hatta şuradan göstereyim. Diyor ki ah ne kadar güzel yaptım işi. Diyor ki işte bu üç arkadaş bir yer görüyorlar böyle vaha. Sonra birdenbire bir köpek balığı süzgeci.
Yok. Kırk.
Süzgeci.
Oldu.
Yüzgeç şöyle yapalım. Hı.
Sen aç. Merak ettim.
O zaman kutusu dursun ama. Sakız da şöyle dursun kenarda. Pembeyi açıyorum.
Pembe. Göster arkadaşına. Bu ne?
Pembe. Çöp o. Ha yaprak o. Benim yaprağım. Bu da
Göster arkadaşına.
böyle bir şey. Ve şundan...
Evet.
Aa nerede seninkinin kutusu? Bende de bu yaratık. Aa kız bende bu çıktı. Yaratık da bu çıktı.
Bak.
Sakızı ilk göstermek istiyorum ben.
Gördün.
Çok tatlı duruyor bu arada. Sakız neymiş?
Ye.
Onu koyayım şimdi yemeyeyim. Sakız ya.
Bak.
Sürüyor sonra uçuyor.
Ay.
Zaten uçan arabası var.
Bak.
Niye tekrar uçmaya çalışıyor?
Bak.
Evet. Daha demin önceki videolarda baktığımız arabalara benziyor incelediğimiz.
Evet. Açılmıyor.
Açılmıyor ama bu açmış ve binmiş. Şimdi ben o zaman bundan da güzel bir şey çıkmayacak.
Ses gelmiyor.
Aa.
Hesap makinesi.
Yok. Hesap makinesi değildir bu.
Neden herkese neden hesap makinesi çıkıyor?
Çok kötü bir şey çıktı.
Ne?
Kötü değil bence. Daha deminkinden güzel.
Kilit.
Göstersene.
Dur dur şuradan. Şöyle göster. Şuradan tutup. Şöyle. Yüz var bak, surat var. Orayı niye gösteriyorsun? Şu suratı göster. Heh. Bak. Surat gibi bir şey var.
Neden hesap makine?
Aa, bu hangi surat biliyor musun?
Bilmiyorum. Bak.
Çocuk, şuradaki çocuk.
Bak.
Evet. Şuradaki çocuğun suratının olduğu bir şey çıkmış.
Bak.
E ne işe yarıyor bu? Yapayım mı? Hayır, yapma öyle. Yıkamak zorunda kalacağım onu. Ver. Buna yapışmıyor çünkü bu.
Yapışıyor. Bak ekranda.
Ona yapışır. Ekrana yapışır. Getir ekranı.
İz kaldı mı?
Kalmadı.
Yes.
Bir getir bakayım.
İz kaldı.
Ya şöyle silince gider o. Koy bir tak. Dur.
<laughs> Bu ne?
Öyle bir oyuncak yapmışlar.
Ne? Koş.
Buna puanım kaç? on üzerinden ya ben buna dört, üç.
On. En son Osman'ı açalım.
Evet, en son ben buna üç veriyorum bu arada on üzerinden.
Ben.
Ya dur, hatta şöyle bir koyulaştırmak istiyorum şunu.
<coughs>
Çok korkunç duruyoruz. Tabletten çekince böyle oluyor işte. Kameramız yok çünkü. Bu bence
Beş.
beş mi verdim?
Beş.
Ben dört veriyorum.
Dört.
Çünkü daha güzel oyuncaklar olabilir.
Bak.
Şunu bir tık kısmak istiyorum. Evet. Şimdi diğerine geçelim.
Ben açıyorum.
Sen aç bakalım.
Aç elini. Koy.
<laughs> Böyle de açtım.
Dök. Dök. Alayım. Bana ses cihazı çıksın. Hesap makinesi çıksın. Amin.
Umarım hesap makinesi çıkar. Bakalım.
Çıkmıyor. Bak.
Çıkmayacak. Bir aç bakalım ya. Ne çıkacak acaba?
Mo yeşil olandan kaç tane açtık? Bu. Bu.
Evet.
Bunu açıyoruz. Son.
Evet. Son.
Osman'ı arkadaşlar. Bunu kapatma. En son kapatma. Geçelim hepsi olsun.
Ha tamam.
Kapat.
Bakalım.
Yıktım.
Şuradan aç.
Tamam.
Bunun resmine bakalım mı?
Evet.
Ben bunların yapıl yapılan resimlerini çok seviyorum. Çok tatlı oluyorlar.
Yan olmuş.
Bu da evet ve pembe bir şeyler var.
Hesap makinesi.
Ah!
Hesap makinesi çıkıyor.
Sarp! Bu bakar mısın? Bu koyun sayıyor. Bu da
Koç.
sporcu koş, koşucular var.
<coughs>
Uyumak için birisi <coughs> zıplayan insan sayıyor, biri zıplayan koyun. Bakalım.
Üç, kaç paket oldu?
Üç.
Bir, bir, iki, sayımız iki.
İki paket. Bakalım.
Allah'ım bana sabır versin.
O ne?
Bekle.
Dım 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 dım. Bakalım hadi. Ne çıktı? Ah!
Ne?
Yine aynısından çıktı. Yine aynısından çıktı.
Açmıyoruz.
Açmıyoruz. Çünkü aynısından çıktı. Bari farklı bir renk çıksaydı. Bunun bende mavisi var. Evet, çıkmadı. Sarp'a yine hesap makinesi çıkmadı.
Çıkmadı. Herkes şey çıkıyor.
Evet.
Annem ne söyledi? Hesap makinesi yalan. Hepsi yalan.
Ama yok. Ya hesap makinesi var ama çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Ya onu hayır hayır dur. Diğerini Ozmo'yu da açacağız.
Ay, en son. Ay, başka.
Şimdi açalım işte açılış. Şimdi açalım.
Merhaba.
Şimdi şimdi açalım bunu da.
Evet.
Çok kısa olacak yoksa onun için video çekersek. Çünkü yamuk baksana zaten. <laughs> Gözleri neli onun?
Kalp.
Gözlerinde ne var?
Kalp. Bak.
Kalp var. <gasps> Evet. Aç bakalım.
Ölmüş. Biraz kafası yan olmuş.
Kafası bir gitmiş.
Kırıldı. Görmüyoruz. Kırıldı.
Aç bakalım. Ne çıkacak acaba? Bundan bari güzel bir şey çıksın.
Hesap makinesi çıksın.
Toybox beni üzdü. Bundan hesap makinesi çıkmaz. Ama bundan da çıksın.
Yan.
Aç. Heh, yandan. Şuradan aç.
Aman aman.
Niye ezdin elinle? Elinle çok kötü ezdin.
Herkes yok.
Tamam.
So.
Eh. Tamam, o çıkarız onu öyle. Bakayım hadi.
Dinozor.
Tamam, çıktı çıktı, yumurtasını çıkar. Çıkardım yumurtasını. Yumurtasını açayım mı?
Bekle açma.
Ben de şu gözünün birazını yiyeyim.
Ye, köy olsun.
Ah. Birazcık kaldı.
Açma.
Bunu da kenara koyalım.
Hmm.
Açıyorum.
Açma.
Sen mi açacaksın?
Oh. Ne yaptım?
Yumurtladın mı?
Bak bak.
Yumurtladın mı?
Oh. Al.
Açayım. Açamadım. Bir ağzına kim bitirik? <laughs>
Güzel.
Sevdin mi? Çikolatasını.
Aç.
Ağzındakini bitirince açacağım. Ama ben şeyi sevmedim bu arada. Çıkan oyuncak, evet, toy box'ları çok sevmedim.
Doğru bak.
Çünkü bence o kadar güzel değiller.
Buldum.
Markete götürmeyeceğiz bunları.
Ay. Ben sen gelince ben gelince otuz yüz paket aldım.
Götüremeyiz.
Bu da açalım.
otuz üç paket mi alacağız?
Evet.
Bakalım. Açıyorum.
Aç merak ettim.
<gasps> Bir şey çıktı.
Hesap makinesi çıkmadı.
Hesap çıkmadı. Onun yerine bir
Ördek.
horoz çıktı.
Eee.
Bakalım. Bunu nasıl yapılıyormuş?
<laughs> Kart uçtu.
Ha, bunu takıyorsun.
Arkadaşlarımıza gösterelim.
Dur. Bu da buraya.
Ee, adı ne olsun?
Horoz.
Taklidi.
Horozumu kaçırdılar.
Ee,
Zam zam zama uçurdular.
öküzün damlasına uçurtuldular.
Horozumu. Horozumu kaçırdılar.
Bak, buna çıksın. Hangisi? Bu. Bak.
<laughs> Gözlerine bak.
Bana bu çıksın.
Gözlerine bak, çok tatlı duruyor.
Hangisi? Bu çıksın. Gördün?
Evet.
Bu çıksın ama.
Bu da araba gibi.
Tekerlek. O.
Çok tatlı bence bu da. Ya bu hüsranla dolu bir videoydu. Çünkü istediğimiz ne çıkmadı?
Hesap makinesi. Ses.
Hesap makinesi çıkmadı. Ses cihazı çıkmadı.
Ses.
Hiçbir şey çıkmadı.
Buldum. Yanmadığımda gidelim markete.
Gide, <laughs> tekrar sonsuza kadar hep bunu alalım. <laughs> O zaman videoyu sonlandıralım mı?
Hadi.
Bitti çünkü.
Devam.
Sonra devamı devamında görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Evet, herkes ölmesin amin.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.